Ee, kınalığımı üç milyara almıştım.
üç bin T L.
üç bin. Ha, salona mı?
üç bin T L.
Tamam, tamam.
Salon?
Salonumu üç buçuk e, bin T L'ye tuttum.
üç bin beş yüz T L.
üç bin.
Makyaj? Saç?
Ee, saç ve makyaj e, güzel bir yerde yapmıştım. O da dokuz yüz T L'ydi dört yıl önce.
Hı.
Elbisen güzelmiş ama kınada.
Evet,
Yakışmış ama ben de beğendim.
Evet.
kınalığım çok güzeldi.
Kına klasik zaten kırmızı, bordo, yeşil.
Evet.
Peki organizasyonlu mu oldu?
Organizasyonlu olmadı. Orada organizasyon hiç yoktu yani.
İstemedin mi?
Yok, yoktu aslanım.
Ha.
Hiç bana öyle bir şey söylemediler.
Ama bir nişan girişi gibi olmuş ya.
Ama dört sene önce de öyle şeyler çok moda değildi ya.
Evet.
Ay ben de uzun zamandır izlemiyorum.
Öyle mi?
Bando takımları.
Ay bak gelinlikle neredesiniz?
Burası bizim burası bizim Üsküdar.
Düğün nerede oldu? Ha, İstanbul.
Gelinliğinin fiyatı nedir?
Gelinliğimin e, fiyatı altı bin. E, kiralıktı ve çok güzel ve kuyruklu bir gelindi. Upuzun bir kuyruğu vardı. Çok seviyorum.
Saç makyaj peki?
Rahat oluyor mu?
E, birazcık oynamakta sıkıntı yaşadım ama güzelliğim o zaman daha çok önemliydi.
Bütün çocuklar istemez.
<laughs>
Saç makyajı ne kadara yaptırdın?
E, türban ve makyajımı e, o zaman e, yine güzel bir yerde yaptırmıştım. Orası o zaman da iki buçuk bindi.
iki bin beş yüz T L.
İstanbul'da iki bin beş yüz T L.
Eşinin giydiği takım elbise diye mi geçiyor, smoking diye mi
Bayağı pahalı buldum o döneme ait.
Ha, smokin takmıştı.
geçiyor?
Bunlar da Özlem yenge ve Mustafa dayıydı orada. Furkan'ın dayısı vesaire.
Smokin takmak yani papyon herhalde demek istedi.
Biz çok eğlendik aslanım ya.
Papyon taktı demek istiyorsun değil mi?
Baksanıza ne, ne güzel oynuyoruz.
Duymuyor beni. Duymuyor. Şu an eğlenceyi anlatıyor. Kesinlikle burada değil.
Çok özür dilerim ama bayağıdır izlemiyordum.
Aslı şu an kaptırdı kendini.
Aslanım, anneannem
Aa,
Kimler düğünüme gelmiş ona bakıyorum.
gözümün önüne geldi.
aa bak bak kim var?
Vallahi herkes gelmiş vallahi.
Kim ne takmış acaba Aslı?
Aa bak orada Tuğba kuzenim, bakın gördünüz mü?
Aa Tuğba, evet.
O da yanındaki de
Nasılsın Tuğba?
Gördük gördük tanıdık.
Hicran ablam.
Merhaba Tuğba, merhaba Gülcan.
O bizi ayarlamıştı yani.
Aa,
Aslanım şu anda anneannem gözümün önüne geldi gitti. O da böyle bir şey şey yaparken üstümde çok durur. Bak şu, bak şu, şu şunu takmış, şu şunu <laughs> giymiş.
Cansu seni duymuyor Aslı.
Öyle bir daldı ki.
Şu anda hala düğünü izliyor şu anda.
Dinliyorum dinliyorum.
Büyük bir şeye geldi.
Vallahi dinliyorum ama bayağıdır izlemiyordum da çok,
Aslı çok çabuk transa geçiyor.
Ay yerim ben seni bak.
evet, fırsat
Nasıl mutlu oldu bak.
O anı
bulamadım.
Ne taktılar onu söyle.
özlemiş tekrar.
Aslanım ne takmadılar ki?
Yapma ya.
Vallahi billahi.
Ha.
Çok te- şey çok altınım vardı benim.
Ne yaptın?
Çeyrekler, meyrekler. Ne yaptık?
Meyrekler ne oldu?
Ha?
Merak ettim hani bizim düğünlerde artık sıfır yirmi beşe kadar düşüldü de meyrek varsa onu da akrabalarıma önereceğim.
Ya çeyrekler, meyrekler bu biraz şey böyle.
Ara sıra meyrek takımdı. Çeyrek alamayan meyrek taksın.
Ee, şey gibi aslanım.
Meyrek ne? Meyrek ne?
Ya ama artık yeter ama ya.
Aslanım meyrek altının küçüğü mü oluyor?
Ne?
Meyrek altının küçüğü mü oluyor?
Ay vallahi.
Hiçbir şey olmuyor canım. Gerçekten bir şey olmuyor.
Bu bir şaka oluyor.
Aşkım şakaydı.
Meyrek diye bir şey yok. Şaka yaptı.
Yanlış söyledi, onu mu şey yaptı, telaffuz etti?
Eş, aşkım ben de sen benimle dalga <laughs> geçiyorsun sandım ayol.
Şaka yaptı aşkım.
Hayır, gerçekten meyrek falan dalmışım oraya ben.
Diyorum ki Seda bunu yapmaz. Ay pardon Sena.
Aşık kız bana.
Peki o zaman.
Herkese Seda diyor.
İdrak etmeye çalışıyorum.
Evet, sizi bu sarmaldan kurtaracağım şimdi. Hiç merak etmeyin. Çeyrekten, meyrekten, <laughs> gramdan kurtaracağım sizi. Çünkü sırada puanlama var.